Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi şu an yanımda. Dans ediyoruz. Başlangıç. <laughs> Oğlum dursana. Bak durdu sonunda be. Bak. Bir şey yazlar mı acaba ya? Aha bir şey diyorsun. Bakalım ne diyor? Ne? Ben yokum. Ne? Ne? Ne deyip duruyor bu ya? Bak ya bir daha ne diyor? Nane. Al. Allah. Neyse. Şunu şimdi alalım elimize. Kabul etti. Ha. Kabul etti. Şu an oyunda bir bozukluk var. Dur sen bekle orada. Videoyu kapatacaktım az kalsın. Dur. Şuraya alayım videoyu. Hmm. Çıkıyorum ben. Şimdi o da gelir kesinlikle. Ya oğlum niye gelmiyor? Gel. Hadi gel. Tamam ben gidiyorum. Bye bye. Şu an benim kucağımda. Ama hala yok. Şu an götürüyorum. Ama elimde yok. Hala orada. <laughs> Buraya bırakırsam. Oğlum hala ışınlanmadı. Şimdi kendisi gelir şimdi o. Kaykayını aldı bakın. Ya ya aman ya. Ne oluyor? Oğlum yanıma ışın... Bir şey oldu arkadaşıma. E, merhaba da arkadaş. Ana evcil hayvan takası istiyor benden. Sana bir tane böyle pro bir şey verebilirim. Dur ben o zaman sana şey vereyim. Yaban domuzumu mu versem? Yok bir dakika. Ben sana en büyük olan bu kuşunu vereyim. Bye bye. Tamam tamam ya ağlama. Dur. Sana ne versem? Hmm, o kadar hayvan için veremem ama. Ona bir tane şundan vereyim. Arkadaşlar. Artık Aman bir dakika. Tamam o zaman. Senin için şu sultan papağanımı ilk önce bir dakika bir dakika bekle. Bir dakika bekle diyorum şu an. Bir dakika bekle. Heh. Şimdi bir dakika beklemesini söyledim. Ne yapacağım? Üzülecek bak şimdi. Arkadaşım iki saattir şey. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Aklıma öylesine geldi. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Bir şey demeden. Hadi gel. Şimdi gel. Sana bir tane sultan papağanı veriyorum. Hmm. Ne vereceğim bakalım sultan papağanımı? Bir, bir, bir. Hmm. Hmm. Tavuk, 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 tavuk nasıl? Tavuğu sev be. Tavuk, tavuk, tavuk verdim bak sana, tavuk, tavuk. Nadir olmasın. Oğlum arkadaşım da iki saattir şeyde kaldı. Bir dakika ya. Layla. Ne verecek şimdi? Bakalım. Ay. Beş dakikada şunu takas yapıyor. Arkadaşım herhalde çıkıp girecek. Gri sultan papağanı. Kabul eder mi? Kabul ediyor mu acaba? Şimdi çık.
Yeniden girecek arkadaşım. Çık gir yaptı şu an. Evet. Çık gir yaptı eminim çünkü orada dondu gördünüz siz de. Peki. Veriyorsun. Zaten ben bilir size söyleyeyim şimdikten arkadaşlar. Şimdi ben e, benim videomda işte adınızı yazın. Size e, size şey arkadaş ekleyeceğim. Siz bir gün söyleyin. O gün ne istiyorsun? E, şey olacak.
The game is to draw pictures based on a theme before the time runs out.
Bir dakika tamam.
After we're done drawing, we all look at the pictures and vote for the best ones. What's the first theme going to be?
Sana ne versem ki?
It's a bunny!
Sultan papağanı. Bir sultan papağanı. Sana sultan papağanı veriyor. Ya da beş olsun. Bir dakika beş olsun. Şimdi üzülmeye bu. Sonunda değil. Zaten.
Oh no, only forty seconds left. I thought I had more time. I wonder how
Onayladı. İlk kez biri onayladı. Hmm. Onayladı vallahi. Yeminle onayladı. Oğlum ya hayır. <gasps> on üç hayvanım var şu an. İnanabiliyor musun? on üçe nasıl ulaştım ben? Şu an hiçbir şeyden haberdarım yok. Çabuk biri bana ne olduğunu gör. sekiz, on iki, on üç.
everyone else did.
What the?
Oh, that's such a
Ü F F Ü F F F Ü F F Ü F F. Ne yapayım? As- Bir şey söyleyeceğim. Sebep olmuş ve arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım herhalde beni birazdan ziyaret eder. Arkadaşlar. Geliyor şu an. Size en sonunda bir sürprizim var. Ama sürpriz. Tahmin edin hadi yorumlarda. Aha geldi arkadaşım. Niye? Oğlum, ya. Oğlum burada arkadaşım vardı. Gitti. Oğlum nerede arkadaş? Arkadaşım şu an dünyamda ama yok. Dur bakayım. Belki şuradadır. Ölsün. Bakalım. İnşallah ölür. İnşallah ölür. Öl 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 artık ya. Taşı bakalım nereye götüreceğim. Gel. Nereye götürüyorsan beni. Arkadaşım da herhalde ölmeye çalışıyordur yani. Çünkü ben onu göremiyorum. Arkadaşım nerede bir de ondan haberim yok. Neyse aman. Ben gidiyorum. Bye bye.
Ben gidiyorum yanından. O kızı gördünüz değil mi? Bak ben bunu bulmaya çalışacağım. Bak her yerde one falan yazıyor. Ben de bunu bulalım. Bak ben onu bulmuştum aslında. Parasını da aldım, paramı aldım. Money out. Money out. Heh, arkadaşım burada ya. Bismillah. Kabul et. Aa, bu sefer geldi. Geldi vallahi, geldi geldi geldi. Size bir sürprizim var. İnşallah düşünmüşsünüzdür. Şuradan burada ben dans alacağım. <laughs> Abicim ama siz yanlış yazmışsınız. Orada abicim ya ne azız. İşte verdim paranı, neyse abicim sen vermezsin ya. Sen ver abicim, sen bir zahmet ver. Hmm. Vermezsin diye düşünüyorum ama ee, oldu. Hmm. Getireyim mi seni şuraya? Dur bakayım. Oğlum gitmedi. Neyse ama. Hadi kabul et. İki saat bekleyemem. Kabul et hadi. Kabul et. Oğlum iki saat geçti. Hala kabul etmiyor bu kız. Latti, latti, latti. Nereye gitti o? What the? What the? What the? What the? Şimdi de hayırdır oldu. Kızım sana hayırdır? Hayırdır? Kızım sana hayırdır? Kızım sana hayırdır? Hayırdır, hayırdır. Hayırdır, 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 hayır. Ana arkadaşım yok. Gördüğünüz üzere. E, o, onun biri mi? Ana geldi ya. Kabul et. Seni. Seni bak güzel bir yere götüreceğim. İki saattir bir şeyler yapıyoruz ama gidiyor arkadaş. Bir şunun tipine bak, benim, benim tipime bak ya. Bu kız daha iyi. Aha şaşırdı yine bu. Neyine şaşırıyorsun ya? Şimdi de kızacak eminim ki. Aha biliyordum ben. Her günkü gibi. Kızarsın. Üzemiyor mu? Orkumu yapak mı bununla? Size sonda bir sürprizim var. Ama sonda söyleyeceğim. Baksanıza şunun için sekiz saat kalmış. bir T L olduğunda ben. Bu arada yeni gri sultan papağanımı çok sevdim.
Da bir şey yapmaz. Oğlum geliyor, kaçın kaçın. Şaka yapıyorum tabii ki. Oğlum arkada bir dakika ya. What the? Ben arkadaşım da herhalde bağlantı kesildi. Arkadaşımla bağlantı kesildi. Bir de onda iyi kez kesildi arkadaşım. Genelde hiç bağlantı kesilmez de hep bağlantısı olur. Neyse ama. Alındı diye bir daha almıyor. Gördüğünüz gibi ben de bu takımdan alacağım. Ama çok pahalı. Görüyorsunuz. Sadece şunu ve şunu almak çok pahalı. Görüyorsunuz ki o kadar pahalı ki. Artık her şey pahalı. İstanbul'da her şey çok pahalı. Biliyorsunuz nedenini zaten. Sizin haberiniz her şeyden var. Hmm. Onu çıkarı. On iki, on iki, on iki, on iki, on iki. Şunun parasını görüyor musun? Sadece çok pahalı olması bana. Pahalılığını herkes görüyor. Üzeniyor. İsterse dönsen sonra. Salla. Adına bakma asla. Yolla. Üzeni yolla. Üzeni yolla. Dıdın dın dıdın dın. Yolla. İsterse dönsün sonra. İsterse dönsün sonra. Salla. Ardına bakma asla. Yolla. Üzeni yolla da yolla. Rın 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 rın. Ne kadar, neden o kadar pahalı olduğunu şimdi görün siz. Üçünü. Bir de bunun bir tane daha var.
Hemen. Üzeniyor. Hala yetmiyor para. Am am am. Bir papağanıma bakın. Ama hala böyle tutuyor. Delireceğim. Üzeniyor. Görürseniz beni de kaçında. Allah. Hollanda'da da çocuk var. Yolla. Üzeniyorlar. Üzeniyorlar. Ama ben ben garip miyim ya? Garip mi oldum ben? Ee, şu an ben de bir tane. Az önce ben ne gördüm? Valla valla. Aha yemek. Arkadaşımla zaten var. Neyse. Arkadaşımla çekmek zorunda değilim. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi size söylüyorum. Videoyu bitireceğim olursa zaten bitiriyorum. Arkadaşım girmişti. Ama şimdi çıkması lazım herhalde. Arkadaşlar. Abone. Şimdi size söyleyeceğim şeyi söylüyorum. O kişi benim arkadaşım değildi. Arkadaşım değildi. Neydi söyleyeyim mi? Aslında ben annemin telefonundan oynuyordum o arkadaşım dediğim kişiyi. Annemden, annemde de P K X D var. Ay P K X D ya. Ne diyorum ben? O bendim aslında. İki telefondan oynuyordum. <laughs> Ve videomuzun sonu. Abone olup like atmayı unutmayın ve taşındı uzun zamandır video yapmamamın nedeni var. O da taşınıyoruz. Yay! Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videoyu bitirdik. Hadi bakalım. Dansımı sevenler like atsın de. Abone olup like atın ha. Atın. Atmıyorsunuz mu? Atın. Oğlum atın. Hmm.